Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çalışma masası düzenliyoruz.
Evet, Gülce'ye çalışma masası aldık. Tatilde geldi. Karne hediyesi olarak çalışma masası da istemişti. Çalışma masamız böyle. Göster Gülceciğim çalışma masanı.
Burada kutuları var.
Evet, böyle dolaplı olsun istedi. Yanda çekmeceleri var. Evet.
Şimdi silelim.
Demonte gelmişti. Babamız bunları kurdu. Tabii Gülce sabırsızlıkla bekliyordu. Bitsin yerleştirelim diye. O yüzden babası bitirir bitirmez başladık. Şimdi Gülce hemen temizleyecek. Daha önce oda videosu çekmiştik biliyorsunuz. Çalışma masamızı buraya koymaya karar verdik. Yatağımızın hemen karşısına.
Şimdi silelim.
Burada önceden masanın olduğu yerde de şu dolabımız vardı. Onu da gardırobumuzun yanına aldık. Oyuncaklarımızı da bu tarafa taşıdık. Gülce şimdi hızlıca silip temizleyecek ve yerleştirmeye başlayacağız. Yerleştireceğimiz malzemelerin bir kısmını zaten biz buraya topladık. Onları raflara Gülce nasıl istiyorsa, nasıl beğenecekse tek tek yerleştirecek, değil mi Gülceciğim?
Evet.
Evet, hadi bakalım. Tamam. Şimdi şu rafları da sil.
Daha toz var.
Hı hı.
Arkadaşlar biz silip geldik.
Evet, hızlıca ben de yardım ettim Gülce'ye, sildik. Şimdi
Eşyalarımızı koyalım.
koyalım bakalım, hangisini alalım önce?
Bunu alalım.
Evet, en sevdiğin.
Bunu düzenlesek mi bir de?
Bir koyalım önce yerine, sonra düzenlersin. Çünkü çok işimiz var. Hepsini yerleştirmemiz gerekiyor. Bu Gülce'nin en sevdiği kalem, organize,
Böyle mi koyayım? Yoksa çöpü buraya mı koyarız?
kırtasiye malzemeleri, organize kutusu.
Bence bu burada kalsın.
Evet, öyle kalsın. Kenarda. Tamam.
Burada benim kalemlerim var.
Evet, çalışma masasında zaten kalemler olmalı.
Burada da benim çöpüm var.
Çöpümüzü de koyalım.
Şöyle mi koysak çöpü?
Evet, öyle koy. Heh, orada dursun.
Bu böyle kalsın. Sonra koyacağımız şeyleri zaten koyarız tekrar.
Tamam.
Şimdi raflara geçelim.
Hı.
Raflara şunu koyalım.
Onu bir göstersene nasıl çalışıyor Gülceciğim.
Arkadaşlar şimdi bunu çeviriyoruz. Pek dönmüyor.
Ah, bu kadar. <laughs> Evet, müzikli atlı karıncamız.
Bunu şöyle koyalım.
Evet, oraya güzel olur.
Şimdi ne koysak acaba?
Şu kromili çerçeve elmas boyama yapmıştın.
Ha, evet.
Heh, o çerçeveni koyabilirsin. Bakın, Gülce bunu uzun uğraşlar sonunda yaptı arkadaşlar. Çok güzel olmuş değil mi? Bayağı uğraştı ama.
Evet.
Hatta çok sevmesine rağmen sıkıldı bile yaparken. Evet, öyle çok güzel oldu.
Ya da bunu en üstte mi koysak?
Üste de koyabilirsin. Sen bilirsin anneciğim.
Üste koyacağım.
Heh, tamam.
Şurada kalkulen var. Onu şuraya mı koysak?
Sen bilirsin. Karküreni de seviyorsun.
Koyalım.
Oraya da başka bir şey koyarsın. Al bakalım karküreni. Karküremiz de bu.
İkisini de mi alayım yoksa bir tane?
Bu ışıklı mıydı?
Bu ışıklı.
Bence birini al. Oo, çok güzel. Hadi bakalım onu da koy. Bence onu yukarı koy. İkisinin yanına birer peluş da koyabilirsin.
Ay.
Oradan değil ama Gülceciğim. Buradan bak, burada bir sürü ayırdığımız eşya var. Onları önce yerleştirelim.
Tamam.
Diğer böyle elle raflarımızı da bu duvarımıza aldık. Burası da böyle oldu. Pufumuzun üzerine peluşlarımızı dizdik.
Heh. Arkadaşlar şimdi bunu koyalım.
Aa, o da çok güzel. Onu da çok seviyorum ben.
Şunu açalım.
O da ışıklı. Heh, bas bakalım. Oo, bakın.
Şöyle.
Evet. Değişik modları var.
Bunu direkt şöyle koyalım.
Tamam. Tam ortaya. Evet. Şimdi böyle oldu. Gayet güzel.
Şimdi bence Hello Kitty, Kuromi ile Marmeladı var ya, oraya bu Hello Kitty'yi koyalım.
Olabilir. Hı. Ay, şu küçük tavşancık da çok tatlı. Buna da bir yer bul.
Ben onu koyacağım zaten.
Buna da bir yer bul.
Bunu şöyle koyalım.
<laughs> Evet, tamam.
Arkadaşlar benim orada küçük Kuromi'm de var. Kuromi'nin arkadaşı var. Onları buraya mı dizsek?
Sen bilirsin.
Ben dizeceğim, dayanamadım.
Hatırlıyorsanız oda turumuzda bu dolabımızın üstü birçok malzemeyle doluydu.
Evet.
Birçok peluşla. Bunlardan bazılarını koyarız diye düşündük.
Arkadaşlar bakın.
Bunlar Gülce'nin markerları, işte boyaları, sayı çubukları.
Arkadaşlar bakın, burada benim kromim var.
Evet, kromisi. Bu neydi?
Burada hamster.
Aa, evet, hamster'ın.
Burada da Cinnamoroll var.
<laughs> Evet, hadi koyalım onları da. Anahtarlığın arkasına doğru attır. Hepsi geldi karşına. Ders çalışırken artık arada bir izlersin bunları Gülceciğim.
Kuromi'yi buraya mı koy? Kuromi'yi şöyle koyacağım.
Tamam. Çok güzel oldu. Şimdi çekmecelerden kırtasiye malzemelerimize bakalım. Çekmecelere dolaba yerleştirmek için. Bence mesela boya markerlarına bir yer bul önce.
Arkadaşlar durun durun, ben bunu koyacağım.
Evet, burada süslü defterim var mesela. Onları çekmecelere alalım. Markerlarını da çekmecelere alalım. Çünkü masada çok resim yapacaksın. Çok seviyorsun resim yapmayı.
Evet. Şimdi arkadaşlar bunu sence buraya mı koyayım?
Aa, evet, o defterlerini oraya, süslü defterlerini dik dik koyabilirsin.
Ya da şuraya mı koyayım? Bence buraya sticker defterleri falan koyalım.
O zaman şimdi kırtasiye malzemelerini buraya taşıyalım.
Süslü. Aynen.
Sonra onu oraya, onu oraya, bütün hepsini raflara yerleştirirsin. Markerlarını al.
Arkadaşlar bu eski markerlar, bu yeni.
Evet, eskimiz 48'liydi. Ben karne hediyesi Gülce'ye 60'lı aldım.
Bu da 60, bu 60, bu 48.
Açsana gösterelim hadi.
Şimdi şurada göstereyim.
Çok güzel renkleri var değil mi Gülce? Oo, şuna bakın. 60'lı çok beğenerek aldık. Gülce diğerini de çok severek kullanıyordu. Artık bitmeye başlamıştı. Bu da yeni setimiz.
Evet.
60'lı her tondan var. Bazen oturuyoruz Gülce ile akşamları boyama yapıyoruz değil mi Gülceciğim, boş vaktimiz kalırsa.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben bence bir rafı boya kalemleri de yapabiliriz.
Şimdi onları koy masanın üstüne. Evet, biraz kalem, boya kalemi.
Çünkü çok oluyor.
Evet. Heh, onları da al. Onlar da boyaların. Koy masanın üstüne. Koydun. Bakalım şurada nelerim vardı.
Şu tarafa gidelim.
Uf, burası kırtasiye.
Sticker. Kır.
Gülce'nin karnesine de bakalım o defterlerini ayırırken orada. Gülce.
<laughs>
<laughs> Karnene bakıyoruz. Karnesi böyle evli süslü bir karne. İyi tatiller yazıyor. Karnesinde bakın Gülce'nin notlarına da bakalım hemen.
Arkadaşlar.
Hepsi Hepsi çok iyi bizim notlarımızın.
Çok iyi.
Aferin benim kızıma. Çünkü çalıştı gerçekten. Bol bol kitap okudu.
Arkadaşlar bakın. Bunu bana öğretmenim neydi, kitap okuma hediyesi aldı.
Evet, kitap okumada da birinci oldu Gülce. Onun da hediyesi olarak öğretmeni bunu verdi.
Bu kalemlik. Bunu da oraya koyacağım.
Evet.
Bu sticker defteri.
Evet, içinden kromili stickerlarımız çıkacak.
Kromili.
Gene her zamanki gibi. Masaya götür onları da anneciğim.
Bu benim en sevdiğim. Bakın şimdi.
Bu kızlı değil mi? Evet.
Şöyle arkada dövme de var.
Dövmeleri de var. Arada Gülce yapıyor.
Bunu da doğum günümde gelmişti.
Onları taşı. Evet, ana sınıfında doğum günü partisinde 6 yaş mıydı Gülce?
6 yaşlı galiba.
Evet. Çok sevdiği bir tane arkadaşı Gülce'ye hediye almıştı.
Şimdi şunu ben bir döküp tekrar yapayım. Çok şey kötü olmuş. Böyle çantası da çok güzel.
Evet. Karnelerin falan gene bu rafta kalsın bence Gülce. En alttaki rafta.
Bence de.
O saklayacağımız şeyler, kullanacağımız şeyleri de buraya alalım.
Evet, şimdi gidelim. Daha bir sürü boya kalemim var. Ben bunu okulda kullanıyorum normalde. Ama okul neydi, tatil olduğu için bu da kalıyor şu anlık. Bu da okulda kullanıyorum.
Evet, onları yanına al. Yana koy. Kalemlikleri, kalemlerini.
Burada
Ne var orada?
burada iki tane pastel boya. Bu okul pastel boyası.
Evet.
Bunu da resim kursunda kullanıyordum.
Evet, resim kursuna bayağı çok istemişti öğretmenin. Böyle fazla sayılı almıştık.
Bunu koyalım mı? Şey bu.
Toca Life defterimiz. Evet, burada da kalabilir Toca Life defterin.
Bence burada kal.
Evet.
Şurada da kalem seti var. Burada 20'li bir sürü altın falan renkler var.
Keçeli kalem mi o da?
Keçeli kalem.
Tamam. Bak şurada da gördüm ben bir kalem arada Gülceciğim. Evet, o. Onu da al.
Bunu alayım.
Oh, onları da koyalım. Onun altında da var sanki. Diğer kalemlik bu.
Burada günlüğüm var.
Hah, o da gidecek.
Bunu alayım.
O sevimli cüzdanını bak, şu sevimli cüzdanını rafa da koyabilirsin süs olsun diye. Çalışma masanın.
Yok.
Yok, istemiyorsun. Tamam. Başka not defterlerini alabilirsin oradan. Ben not defterlerini gördüm.
He, doğru doğru.
Bakın ya, bitmek bilmeyen setlerimiz var. Bakın. Bunu da ben mi aldım?
Bunu öğretmen aldı.
Onu da mı öğretmenin almıştı? Ne hediyesi aldı hayatım onu?
Hiç hatırlamıyorum.
<laughs> Tamam, bekliyorum. Koy kenara.
Şurada bir tane daha böyle nokta.
Geçen seneki okuma birinciliğinde mi aldı acaba? Birinci sınıfta da okuma birincisi olmuştun ya.
Evet, olabilir. Şimdi bu kadar şey gidecek. Bunları kucaklayalım.
Evet, koy üst üste, koy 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 koy. Bence bunları bir yerleştirelim.
Yerleştirelim mi, devam mı?
Yerleştirelim.
Tamam. Şimdi arkadaşlar.
Bunlar bir ortadan kalksın artık.
Burası süslü defter.
Bence ilk çekmecene markerlarını koy, boya kalemlerini koy. Süslü defterlerini şu üstteki rafa koyabilirsin.
Bence buraya koyalım süslü defterleri.
İyi, tamam. Koy hadi. Bekliyorum ben de.
Şimdi bu ikisi bunlar bakalım oluyor.
Oluyorlar. Evet.
Şöyle.
Heh, tamam. Hemen oradan çekip alırsın.
Bunu şuraya. Bu azıcık sıkışık kaldı ama olsun.
Tamam. Hı. Dik de koyabilirdin aslında onu da. Şöyle olmuyor mu mesela? Heh.
Ha, olur.
Evet, böyle dik de koyabilirsin. Hı. Burada da daha devam ediyor boya kalemlerimiz.
Bir sürü boya kalemi var.
Heh.
Bunu nereye koyacağız?
Öyle koy. Çünkü hepsini oraya da koymayabiliriz. Çok fazla var Gülce. Heh, şu da bir defterdi zaten.
Bakalım.
Ayıralım. Boyalarını, pastelleri alta da koyabilirsin.
Ay, sığmadı.
Tamam, alt çekmece de var. Oraya koy istersen pastellerini, keçelilerini.
Bence şöyle yapalım. Bunların hepsi zaten okulda kullanıyorum. Bu okuldakileri buraya da koyabiliriz.
Tamam, olur.
Hem karıştırmam.
Evet, okulda kullanıyor ama evde duruyor Gülce bunlar.
Evet.
Öğretmenin pastel istiyorsa pastel götürüyorsun resim dersine. Keçeli istiyorsa keçeli götürüyorsun. Çantanı buradan alıp hazırlıyorsun.
Evet, şöyle koydum.
Tamam, çok güzel oldu. Devam edelim bakalım. Ben de diyorum ki işte defterlerini de şu üstte dik dik koyalım böyle.
Olur.
Hemen çeker çeker alırsın.
Buraya mı, buraya mı?
Ne istediğin yere, oradan birine.
Buraya mı?
Tamam. Heh, bak bu şekilde.
Bunu en şuraya koyayım çünkü bunun burasında oyuncak var.
Ay evet.
Bunun şeyi de var.
Evet, kalemi de var. Takım çok tatlılar. Bizim zaten kırtasiye malzemelerimiz bitmez arkadaşlar. Bakın karne hediyesi olarak da bu pandalı kalemleri de yeni aldık biz zaten. Gülce'nin karne hediyeleri bitmiyor.
Bitmiyor.
<laughs> Evet.
Bu da karne hediyesi.
Çalışma masası karne hediyesi. Pandalı kalemler Esra teyzesinden karne hediyesi.
Ondan sonra başka ne vardı Gülce karne hediyesi?
Elmas boyama, kalemlik.
Evet, kalemlik istedi. Şifreli kalemlik moda.
<laughs>
Gülce'lerin sınıfında. O yüzden Gülce'ye de aldık. Sonra Dol Bebeğin.
Neydi kendisi?
Evet, Dol Bebeğin kendisi. Dol Bebeğimiz gelecek. Ona da giydirme videosu yapacağız.
Arkadaşlar ben bitirdim.
Bakalım. Bak böyle çok güzel oldu, gördün mü? Şimdi başka defterim var mıydı öyle süslü? Gene ayıralım.
Aynen yine ayıralım. Şimdi oyuncak koymayalım bence.
Orta rafta neler var? Bence de burası oyuncak rafı olarak kalsın. Oyuncaklarımız buradaydı zaten. Şimdi ne koyabilirsin? Buradan. Şu kalemlerin boş. Bunları boşaltmışsın.
Burada benim makyaj malzemelerim.
Bu ödevlerin okula gidecek zaten bunlar. Yarı yıl tatil ödevleri.
Burada benim neydi şeylerim.
Onlar da orada kalsın Gülcecim. Şu kalemliğini belki koyabilirsin. Dosyalarım var. Burada elmas boyamam var zaten. Burada da alabileceğimiz pek bir şey yok.
Aynen.
Şu küçük not defterlerini alabilirsin, koyabilirsin.
Koyalım evet.
Şu sayı boncukların.
Şuna bakalım. Burada çok var çünkü.
Tamam, orayı bir tekrar elden geçir. Kırtasiyemiz. Sözlüğünü alabilirsin Gülce. Sözlüğünü de kullanıyorsun. Hı.
Bunda neler varmış?
Onda da kesin boya kalemleri var.
Evet boya.
Evet.
Bunu da götüreceğiz o zaman değil mi?
Tamam. Abaküsünü de götürebilirsin.
Resim tabletliğini alayım mı?
Abaküsünü al bakalım önce.
He, abaküs evet.
Hı hı. Evet, şimdi bu da oyuncak sayılır.
Evet.
Şey defterimiz.
Burada kitaplar var.
Evet, burada kitaplarım var. Bence bir rafında kitap rafı yapabilirsin.
Aynen.
Bakın kitaplarımız bunlar. Herkes Beni Sever serisi. Sorun çözerim.
Ne oldu?
Gülce'nin dolabını düzenliyoruz.
Hmm.
El sallayın Ercan Bey.
Benim, ben kurdum.
Evet, söyledik.
Ben kurdum.
<laughs> Evet.
Ben kurdum.
<laughs> Çok başarılı oldu.
2000 lira paradan kurtardım ailemi.
<laughs>
Vay.
Evet, Gülce'nin çalışma masasını kurduk.
Kemal güzel yapmış mı baba?
Yanına yazıcısını koyduk.
Hayatım şuraların şeylerini yapıştır, tamam mı? Beyaz şeyler var ya. Buraları.
Tamam, yaparım. Kemal, beğendin mi?
Beğendim.
El salla.
Biz halı sahaya gidiyoruz.
Oo, iyi eğlenceler. <laughs> Ama buradan yaptığın hareket gözükmedi. Çok dibe girdiğin için Kemal.
Bir daha yap, bir daha yap.
Oo, hadi iyi eğlenceler anneciğim. Futbol mu oynayacaksınız? Oradan kalp yapmayacaksın. İleriden yapacaksın.
İleride yap.
Görüyorsun. <laughs> Biz de seni seviyoruz. Bay bay.
Kemal'le babası her akşam bir sahaya gidip geliyorlar zaten.
Aa, burada boş kalmış.
Evet, o rafına da.
Kitap.
Hayır, kitaplarını şuraya gene dik dik koyalım bak.
Tamam.
Herkes beni sever.
Şimdi arkadaşlar ben sorun çözerim, paylaşırım, öfkelenmem, şükrederim, azimliyim, sabırlıyım, yine azimliyim,
Sorun çözerim. Paylaşırım. Öfkelenmem. Sabırlıyım ve böyle devam ediyor bu setimiz. Hemen o kitaplarını oraya koy.
cesaretliyim, sorumluluk sahibiyim, saygılıyım, nezaketliyim.
Evet, aslında çok kitabımız var. Kitaplarımızın bir kısmı abimizin odasındaki kitaplıkta. Zaten de Gülce çok fazla kitap okuduğu için sürekli kitaplarını değiştiriyoruz. Neden derseniz çok hızlı bitiriyor çünkü aldığımız setleri.
Aa, abaküsü şöyle mi koysam?
Olabilir. Öyle de koyabilirsin. Sayı boncuklu. Aşağıya şuraya şu boş kalan yere de koyabilirsin Gülce. Oraya bir şey sığmaz. Evet. Açılmadı mı? Bence ters açıyorsun onu. Açtın. Çevir şimdi. Öyle koyacaksın.
Bence şuraya koyalım.
Tamam, sen bilirsin. Nasıl olsa artık senin çalışma masan.
Allah Allah.
Olmuyor mu?
Olmuyor.
Ha, neyse. Öyle durdu. Tamam. Kalemliğini alttaki çekmeceye koyalım.
Şurada resim tabletleri.
Sözlüğü, o tabletini de koy. Resim tabletlerini de koy.
Arkadaşlar bu yeşil boyuyor. Bu da renkli boyuyor.
Evet, resim tabletlerimiz. Sürekli küçükken özellikle yanımızdan ayırmadığımız oyuncaklarımızdı. Resim çizmeyi çok sevdiğimiz için. Not defterlerine göz yaptık mı biz?
Yapmadık. Onlar burada kalıyor zaten.
He, orada kalıyor.
Ama istersen şuraya da koyalım.
Evet, öyle de koyabilirsin. Sözlüğünü de yukarı kitapların oraya koy şu sözlüğünü.
Bence buraya koyayım ben bunları.
Tamam.
Bundan çıkartayım mı?
Yo, onlar orada kalsın. Fazla olanları da oraya koy.
Tamam.
Tamamdır. Bunu evet çekmecesine koyabilirsin. Dikkatli koy. Oo, çalışma masamız bitti mi artık?
Bitti mi?
Hazır. Bence bitti.
Bak şimdi her tarafını gezelim o zaman.
Gezelim. Hadi bakalım neleri nereye koyduk. Burada boya setlerimiz var. Hemen elimizin altında.
Hemen onun altında
Okul boya kalemleri.
ve kalemliklerimiz.
Burada da resim tabletleri ve kalemleri.
Evet, orası biraz boş mesela. Ekstra yeni malzemelerin geldiğinde boş alan, kalan alanlara da onları koyarız çalışma masanda. Tamam mı?
Abi bence şöyle yapalım. Bir dakika, bir dakika.
Hı.
Bir malzeme koyabiliriz.
Ne malzemesi var orada? Ha, düzenleyici. Organizer.
Burada bunları boşaltırız.
Ha, ona ne koymayı düşündün sen?
Çanta. Buna ben şeyleri koymayı düşünüyorum ama organizer ya, bazı şeyler koyabiliriz.
Tamam. Hı.
Böyle mi koyalım?
Hı.
Ya da şöyle.
Şuraya koy. Hı hı. Evet, aynen öyle. Oraya koy. Onun içine de istersen böyle silgilerini, ataçlarını falan koyabilirsin sonra Gülce.
Olur.
Evet, öyle küçük şeylerini. Hatta şu çekmecelerde böyle şunlarını falan, şu yaptığın Ece ile birlikte yaptığınız. Evet, göster onları bana. Ece ile birlikte yaptığınız bu boncuk. Ütü boncuk değil mi bunlar?
Evet.
Bunları falan oraya saklayabilirsin. Böylece bu organizerinde yer kalmış olur. Peki, güzel oldu mu? Beğendin mi çalışma masanı?
Beğendim.
Güle güle kullan anneciğim. İnşallah nice güzel günlerde, nice başarıların olsun bu masada, tamam mı?
Tamam.
Aferin.
Evet arkadaşlar, biz böyle eşyalar bulduk da şimdi bunları koyacağız.
Hı hı. Not defterleri kısmını hemen yerleştir anneciğim onu. Boya kısmına da boyanı. Tamam.
Burada boya kısmına koyalım.
Çekmecesine koyalım.
Burada da küçük fotoğraf makinemi koyalım şuraya.
Evet, küçük fotoğraf makinemizi de resim tabletimizin yanına koyduk.
Evet arkadaşlar, benim çalışma masam hazır. Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Masamızı düzenlerken bize eşlik ettiğiniz için.
Teşekkürler.
Evet, teşekkürler. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi <laughs> Öpüyoruz. Bye bye.